Bir saniye. Şu anda neredesin anne?
Yayladayım.
He he.
Şalortun sırtındayım.
Şu anda on ikinci ayın kaçı bugün? Biliyor musun?
Bilmem yirmisi.
Yirmisi, on ikinci ayın yirmisi yarın
Yirmi bir mi? Yirmi biri mi?
yirmi biri.
sabahtan
Yirmi biri.
Hı hı.
yirmi birinde Erzurum'a gidiyoruz.
Erzurum'a.
Allah nasip ederse Erzurum'dan
İstanbul
İstanbul'da oluyoruz.
uçacağız İstanbul.
İstanbul.
İstanbul'dan uçacağım Almanya.
İnşallah, inşallah.
İstanbul'dan uçacağız Almanya.
Almanya inşallah.
Maşallah size.
İnşallah.
Allah Allah size sağlık sıhhat versin.
İnşallah, inşallah.
Şu anda bak yaylaları çok seviyorsun. Şu anda yayladayız.
Yayla çeviyor, biz yaylada yok.
Son yaylayı görmeye geldik.
Yaylayı görmeye geldik.
Yaylayı görmeye geldiniz değil mi? Şu anda zirvelerdeyiz arkadaşlar.
Kar yağmış, ne güzel. Ne güzel kar yağmış.
Neredeyiz? Evet böyle. Şimdi buradan bir şeyler söyleyin. Hadi el sallayın.
Allah izin verirse
He? Bir
üçüncü ayda da, üçüncü ayın sonunda nasip olursa köydeyiz.
köydesin.
Allah nasip ederse inşallah.
İnşallah. Baba yanakların elma gibi böyle maşallah.
Ha.
Ee, yayla, yaylayı gördük.
Et yiyorsun herhalde.
He.
<laughs>
Et yemez mi? Her gün eti yiyeyim.
Her gün et mi yiyor?
Ya et
İşi gücü eti
<laughs>
yiyeceğiydi o da olmadı.
yemek.
Gene bir, bir davarı keseceydik.
Davar kesecektik.
Yiyemedi.
Yine nasip olmadı.
<laughs> Yiyemedi. <laughs> Nasıl?
E ben anlayamadım.
Onu o şeyinde kaldı.
Kurtarayım Mustafa'ya diyecektim ki ya biz yarın geliyoruz, davarı getirdi olmadı.
Davarı getir gel. <laughs>
Ben bu kadar umut etmiyordum. Şöyle erken gelecek.
Neyse baba inşallah. Ee, Allah nasip ederse e, gelen de yeriz değil mi?
Allah nasip ederse gelen de yok. Haydi. He he.
Nasip olursa yiyeceğiz.
Evet.
Kar golları iyi yağmış oğul değil.
Vah vah vah.
Evet.